Bugün 29 Nisan 2024 Pazartesi. Hoş geldiniz. Antalya'da bir Türk Lara'daki otele İngiltere'deki siteden rezervasyon yaptırdı. Derken o ismin Türk olduğu otelde anlaşılmış. Bunun üzerine otel yönetimi ilave bir fatura çıkarıp söz konusu isimden 4178 lira daha talep etmiş. Dahası bunu faturaya da yansıtmış. Faturadaki açıklamaya göre 4178 lira milliyet farkıymış. O ne demek derseniz Türk vatandaşlığı farkı. Evet, rezervasyonu yaptıran İngiliz George olsaydı böyle bir fatura ve talep olmayacaktı. Bakın, bu uygulamayı yapan sıradan bir otel değil, çok sayıda 5 yıldızlı turizm tesisi olan Limak grubudur. Ki bu grup AKP iktidarı döneminde 50 milyar dolara yakın tercihli işler alan ve bir telefonla sabah ATV havuzuna 100 milyon dolar bağışlayan bir şirket. Otel yaşananlar sonrası özür diledi, lakin şu tablo netleşti. Türkiye'deki oteller yabancılara daha ucuz. Türkiye'de Türk olmak her alanda olduğu gibi otel fiyatlarında bile dezavantajdır. Suriyeli iseniz başta eğitim, sağlık pek çok şey bedavadır. Iraklı, Sudanlı, Somalili iseniz ruhsatsız dükkan açmak ve ticaret yapmak serbesttir. Ümmetten iseniz devlet yardımı hazırdır. Keza Afganlı, Afrikalı iseniz pek çok suçlardan muafsınız ve karakollarda tutanak bile tutulmuyor. Ama maazallah Türk vatandaşı iseniz, Türk olursanız yandınız ki yandınız. Sadece oteller daha pahalı değil, ecmainlere bedava olan her şey parayla. İşte bundan dolayı yıllardır AKP ile beraber Türkiye'de Türk olmak ikinci sınıf olmaktır diyoruz ki emin olun imparatorluk olan Osmanlı'da bile böyle değildi. İkinci Abdülhamid'in hatıralarında var. Yıldız Sarayı'nda Arnavut bir zabit saray bahçesini sulayan bahçıvanın farkında olmadan kendisine su sıçratmasına pis Türk diyerek hücum edince olaya saray penceresinden tesadüfen şahit olan 2. Abdülhamit Arnavut subaya "Zabit efendi, Zabit efendi, unutma ben de Türk'üm" demişti. Evet, Abdülhamit gibi devletin kurtuluşunu İslamcılıkta gören biri bile Türklere takınılan tavra isyan ederken bugünkü AKP rejimindeki durum maalesef ortada. Düşünün, Suriyeli'ye bedavaya 100 bin ev inşa edenler depreme rağmen aynı şeyi Türk depremzedeler için yapmadı.
On binlerce İslamcı cihatçıya 11 yıldır dolar üzerinden her ay düzenli olarak maaş ödeyen iktidar, emeklimize açlık sınırı kadar maaş artışı bile yapmadı. Evet, kendi ifadeleriyle sığınmacılara onlarca milyar dolar saçanlar söz konusu Türkler olunca para yok dediler diyorlar. Tablo bu iken ülkeyi yönetenler yıllar yılı yerli ve millilikten dem vuruyorlar. Onlara göre yerlilik ve millilik vatan ve bayrak değil, ümmet dayanışmasıdır. Antalya'da yaşanan otel rezervasyonu olayında öncelikli sorumlu da Limak'a ait otel değil, Turizm Bakanlığı'dır. Zira Türklere pahalı, yabancılara ucuz uygulaması yeni değildir. Her başlıkta olduğu gibi turizmde günü kurtarma ve iktidarı sürdürme perspektifinden yönetiliyor. Epeydir maalesef nereye dokunursan orası elde kalıyor. Devletin iyiliş edilmemiş tek bir kurumu, tek bir sektörü, tek bir alanı kalmadı. Abartmıyorum, Türkiye 22 yıldır işgalde olsaydı vallahi bu kadar olmazdı. İşte her şey böylesine tarumar iken iktidarın tek gündemi yeni anayasadır. Meclis Başkanı hafta içinde bunun görüşmelerine başlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve diğer partileri ziyaret edecek. Günlerdir söylüyoruz, hedeflenen anayasada tek amaç Tayyip Erdoğan'ı koltukta tutacak yeni düzenlemelerdir. Bu durum bu kadar aleni iken Özgür Özel'in peşinen kapıyı kapatmaması kimi CHP'lilerin zannettiği gibi Tayyip'in oyununu bozmak değil, ona dolgu malzemesi olmaktır. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi ve Özgür Özel'in yapması gereken yaşanan büyük ekonomik buhranın sebebini milletin kafasına çakmak olmalı. Yıkımın sorumlusu nas diyenlerdir, faiz sebep, enflasyon sonuç diyenlerdir. Uyaranları vatan hainliğiyle suçlayanlardır demeli. Özgür Özel bunu yapmayıp Tayyip Erdoğan nezdinde meşruiyet arıyor. Bakın, toy eczacı kalfası Özgür Özel bunları yapmazken hakkını teslim edelim, Fatih Erbakan yapıyor ve bu şekilde Erdoğan'ı sarsıyor. Kur korumalıya aktarılan trilyonlarca lirayı dillendirerek Erdoğan'a çöküşün sebebi sensin diyor. İsrail'e gönderilen uçak yakıtıyla Kürecik radar üssünü gündeme getirerek AKP'yi çileden çıkarıyor.
Bakın, yaşamsal realitedir. Sadece politikada değil, her türlü mücadelede kural rakibi yenmek ve süpürmektir. Fatih Erbakan bunu biliyor ve ona göre hareket ediyor. Özgür Özel ise kişisel fantezileri doğrultusunda Erdoğan'a adeta yeni yollar açıyor. Pardon, Tayyip Erdoğan İstanbul'la Ankara'yı kazansaydı Özgür Özel'le görüşür müydü? Onu muhatap alır mıydı? Vallahi almazdı. Cevap hayırsa sen niçin ona el sallıyorsun Özgür Bey? Sertleşme Erdoğan'a yarar filan deme. Tayyip Erdoğan sertleşmeden medet umarsa sertleştirecek çok şey bulur ve Özgür Özel bunu zaten engelleyemez. Tayyip Erdoğan Özgür Özel ilişkisinde inisiyatif Erdoğan'dadır. Bu konuyu ısrarla gündemde tutmamın sebebi ise Özgür Özel'in ihtiras tramvayına binebileceği ve yeni bir Kemal Kılıçdaroğlu olabileceği tehlikesine dikkat çekmek içindir. Özgür Özel, Gazze-Filistin başlığında da Fatih Erbakan kadar olamadı, AKP'yi rahatsız edemedi zira ne uçak yakıtı dedi ne de kürecik konusunu kullandı. Oysa Ekrem İmamoğlu dün CNN International'de çok netti ki söylediklerine aynen iştirak ediyoruz. Önce 1200 sivili öldüren Hamas'ın yaptığına terörizm dedi. Akabinde 35 bin Gazze'liyi öldüren İsrail'in Hamas'tan farklı olmadığını ifade etti. Hadise aynen budur. Marjinal İslamcılarla solculuk ticareti yapan züppeleri çıkarın, Türkiye'nin kahir ekseriyeti bu bakıştadır. Değerli dostlar, tam bu noktada dün İYİ Parti ve Müsavat Dervişoğlu bağlamında şahsıma iletilen bazı kaygıları ve kanaatleri aktarmak istiyorum. Birinci husus, kimilerine göre Müsavat Dervişoğlu istihbaratla yani derin devletle bağlantılıymış ve güya Doğu Perinçek'i öldürtmeye çalışmışmış. Bakın, bu gibi şeyler Türkiye'de en yaygın palavradır. Bütün yaşamı gün gün, saat saat ortada olan şahsım için bile neler neler söylenmedi. Evet, ülkemizde herkese en çok yakıştırılan şey derin devletin adamı olmaktır ve pek çok kişi orayla özdeşleştiriliyor. Kitabını yazdım. Türkiye'de, İngiltere'de, Amerika'da, Rusya'da, Çin'de olduğu gibi milli bir derin devlet yok ki. Ah keşke olsaydı. Bakın, gerçek derin devlet çete değildir. Milleti ve devletini koruyan yapıdır.
Türkiye'de milli bir derin devlet olsa PKK olmazdı, FETÖ olmazdı, tarikat ve cemaatler olmazdı. Daha da ileri gideyim, AKP bile olmazdı ve iktidara gelemezdi, getirilemezdi. Türkiye'de devlete sızan çete unsurlarına derin devlet denildi. Hadise bundan ibaret. Buna ilave olarak 1960 ve 70'lerde Türk Silahlı Kuvvetleri içinde NATO kontrolünde kontrgerilla yapılanması vardı ve sadece Amerikan çıkarlarına hizmet ederdi. Özetle onlarca yıllık hayali derin devlet heyyulasıyla PKK, FETÖ mesafe aldı, hatta AKP bile bundan yararlandı. Komedi şu, Musavvat Dervişoğlu'nun güya öldürtmek istediği Doğu Perinçek'in yine aynı kesimler tarafından derin devletin elemanı olarak görülmesi, sunulmasıdır. Ne yani derin Musavvat'la derin Perinçek karşı karşıya mı? Bakın ben Musavvat Bey'i ilk defa 1979'da İstanbul Trabzon Öğrenci Yurdu önünde merhum Oktay Orbey ile beraber hamsi ve köfte satarken görmüştüm ve o gün bugün ülkücü mücadelenin içinde. Dolayısıyla bu tür yakıştırmalar çamur atmaktır. Bir başka iddia da şu, güya Musavvat Dervişoğlu'nu iktidar el altından desteklemiş ve öyle kazanmışmış. Amaç da güya Musavvat Dervişoğlu'ndan anayasa değişikliği sürecinde destek almakmış. Koray Aydın'ı destekleyenlerin dillendirdiği bu görüş de komplo teorisi, yani soyut yakıştırmadır. Maazallah öyle bir şey yaparsa eski tanıdık filan demem, İlk başta biz karşı çıkar muhalefet ederiz ki yapmaz, zira böyle bir tavır siyasi sonunu getireceğini bilir. İcraatlarını görmeden Musavvat Bey'i mahkum etmek peşin hükümle infaz etmek olur. Hatırlayın, Özgür Özel seçildiğinde de aynı şeyi söyledik ve Özel'e zaman tanıyalım görelim dedik ve yanlışlarını görünce de itiraza başladık. Bu itibarla Musavvat Bey'e zaman tanınmalı. Gelelim Berna Yılmaz'ın eski başbakan olan eşi Mesut Yılmaz'ın kemiklerini sızlatmasına. Anavatan Partisi döneminde ve bu dönem büyük işler alan tanınmış bir müteahhitle bir yerde tesadüfen karşılaştık.
Mesut Yılmaz ikimizin de yakın dostu ve tavla arkadaşıydı. Konu onu yad etmeye geldiğinde ünlü müteahhit Berna Hanım Mesut Yılmaz'ın kemiklerini sızlatıyor dedi. Nasıl diye sormamla devam etti. İstanbul'da bir üniversite kurdular. Onun için Anavatan Partisi döneminde iş alan müteahhitlerden sürekli para istiyor. Ben de verdim ama artık ne ben ne başkaları hiç kimse telefonuna çıkmıyor. Çünkü resmen dilencilik yapıyor. Bu söylenene yorum yapmadım lakin hiç şaşırmadım. Demek ki insan yaşına ve yaşadıklarına rağmen değişmiyormuş. Aynı Berna Yılmaz, İhlas Holding patronu Enver Ören'den de 3 milyon dolar istemişti. Hayır hayır, kendisi için değil, Mahsun Kırmızıgül için. Çeyrek asır öncesi Mahsun'un ortak olduğu bir prestij müzik şirketi vardı ki filmi bile yapıldı. Şirket batınca Berna Hanım Enver Ören'i arayıp Mahsun Kırmızıgül'e yardım ederse sevineceğini söyledi. Aktardığım tevatür filan değil, o dönem basına da yansıdı. Mahsun Kırmızıgül Enver Ören'e, "Enver abi ben bunu size nasıl geri öderim" dediği haber oldu. Berna Hanım'ın Mahsun Bey'i tanıması da Kırmızıgül'ün Anavatan Partisi'nin mitingleri öncesi konserler vermesinden. Belli ki Mahsun'un durumuna üzülmüş ve abla olarak yardım etmeye çalışmış. Konuyu bana ileten Enver Ören'e böyle bir şeye nasıl evet dersiniz dediğimde başbakanın eşi hayır dersem başım derde girer diye korktum cevabını almıştım. Sonradan öğrendim Mesut Yılmaz'ın bu konudan haberi olmamış. Kuşkum yok, Berna Hanım'ın niyeti elbette samimi ve insani yardımdı. Fakat bir başbakan eşi asla böyle şeyler yapmamalı ki bugün de benzer şeyler yapıyor. Siz Nazmiye Demirel, Rahşan Ecevit, Olcay Baykal, Nermin Erbakan veya Seval Türkeş gibilerden hiç böyle bir şey işittiniz mi ya da işitebilir misiniz? Bu sebeple Berna Hanım'ı Özer Çiller'e benzetiyorum. Noktalarken lütfen videomu beğenin ve paylaşın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.